Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslüman kardeşlerim, geçen haftaki sohbetimizde Riyadu Salihin'in üç yüz otuz beşinci hadis-i şerifine gelmiştik. Orada önemli bir olaydan bahsetmiştik. Hazreti Ömer radıyallahu anhu oğlu Abdullah'a hanımını boşamasını istemiş. O da boşamayacağını ifade etmiş. Onun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Hazreti Ömer radıyallahu anh şikayet edince, durum Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem intikal edince senin baban doğru söylüyor demiş ve onun üzerine boşanma kararına varmış. Bunun tabi sebeplerini anlatmıştık. Eğer bir adamın Hazreti Ömer gibi bir babası varsa, gelininde de dini açıdan problemler görüyorsa eyvallah boşasın. Babasını dinlesin, annesini dinlesin, boşasın. Ama bizdeki genelde problemler bir çekirdek kabuğunu ya da bir ceviz kabuğunu doldurmayacak kadar ufak tefek problemlerle, en ufak problemleri sen bana şöyle dedin, ben sana şöyle dedim gibi sebeplerle bakıyorsunuz, büyük bir aile dağılıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anhu o gelinde öyle bir problem görmüş ki affedilmeyecek bir problem. Yani dini açıdan affedilmeyecek bir problem gördüğü için ya da oğlunun onu aşırı derecede sevmesi onu dinden uzaklaştıracağı için. Bazen seversiniz, dini seversiniz. Seversiniz, dinden uzaklaşırsınız. Allah'tan uzaklaşırsınız. Böyle bir problem de görmüş olabilir. Bundan dolayı çocuğunun ondan boşanmasını istemiştir. Bu olayla alakalı olarak yine kitabımızın da son bölümlerinde bin sekiz yüz yetmiş birinci hadisinde, daha önceden biz okumuştuk bunu size. Uzun bir hadiste, hatta ben bir cuma bitirememiştim. İki, iki cuma yapmıştım o dersi. Çünkü bir, bir derste bitiremedim, ikinci derste mecbur bitirmek zorunda kaldık. O kadar uzundur rivayet. Rivayetin sadece İsmail Aleyhisselam'la İbrahim Aleyhisselam arasında evlilikle alakalı olan bir bölüm var. Orayı anlatayım size. Çünkü olayın ta Mekke'nin kurulumundan başlıyor. Zemzem, Zemzem'in çıkması, Safa ve Merve, bunun gibi Efendimiz İbrahim Aleyhisselam'ın Filistin'den ailesini Mekke'ye getirmesi, bunlar hepsi olayda anlatılıyordu. Son olarak Cürhüm kabilesi gelir Mekke'ye yerleşirler ve Hacer annemiz de Cürhüm kabilesiyle oğlunu evlendirerek akraba olur.
Bir oğlunu evlendirir bir e, cürümlü bir kızla. Bir gün İbrahim Aleyhisselam çıkar gelir. Kapıyı vurur. Kim o der? Benimdir. İs, oğlum İsmail der, burada mı der? Oğlu olduğunu söylemez yani. İsmail burada mı der? O da yoktur. Geçiminiz nedir? Nasıldır der. İyi değil der, şöyledir der, böyledir der. İbrahim Aleyhisselam'a ikramda da bulunmaz. Yani misafirperverliği yok. Allah'a hamd etmesi yok. Onun üzerine öyle olunca İbrahim Aleyhisselam der ki, eğer der senin kocan gelirse kocana söyle der. Kocana söyle kapının eşiğini değiştirsin der. Kapının eşiğini değiştirsin der. Atebe tebab der. Atebe tebab'ten kasıt tabi kadındır aslında. Kadın kastediliyor. İsmail Aleyhisselam gelir, evde bir değişiklik görür. Der ki bugün kimse geldi mi der. O da der ki evet der. Yaşlı bir adam geldi der. İbrahim Aleyhisselam kendisinin onun kayınbabası olduğunu, İsmail Aleyhisselam'ın da babası olduğunu söylemez. Sadece bir misafir olarak geldi. Yaşlı birisi olarak. Yani İsmail Aleyhisselam o zaman yüz yirminin üzerindedir. yüz yirmi yaş. Ve ne dedi sana der? Hal hatırımızı sordu. Neyle geçindiğimizi sordu. Bir tavsiyede bulundu mu der. Evet de bir tavsiyede bulundu der. Kapının eşiğini değiştirsin dedi der. Der ki o gelen babam da kapının eşiği de sensin. Babam seninle ayrılmamı istedi. Ve ondan ayrılır. Sonra <clears throat> aradan yine bir zaman geçer. İbrahim Aleyhisselam bir daha gelir. Ve yine Cürhüm'den bir kabilesinden bir kadın. Çünkü orada Cürhüm kabilesi yaşıyor. Ve İsmail Aleyhisselam da onlarla akraba. Onlardan bir kız da evlidir. Gelir İbrahim Aleyhisselam yine aynı adeti olduğu üzere İsmail nerededir Aleyhisselam? O da der ki avlanmaya gittidir. Geçiminiz nasıldır der. Geçiminiz nasıl? Elhamdülillah der. İyiyiz der.
Neyle geçinirsiniz? Onu söyler. Et der yani, çünkü avlanma yoluyla onu söyler ve İbrahim Aleyhisselam onun için dua eder. Et için dua eder. Özellikle onun için Mekke'de hiçbir zaman kurak olmasına rağmen, yeşillik olmamasına rağmen et hiçbir zaman eksik olmaz. İbrahim Aleyhisselam'ın duası var çünkü. Ve İbrahim Aleyhisselam o kadına da bir tavsiyede bulunur. Der ki kocan gelirse söyle, kapının eşiğine sahip çıksın. Kapının eşiğine sahip çıksın der. Ve İbrahim Aleyhisselam gelince, İsmail Aleyhisselam eve gelince bir farklılık görür evde. Der ki kimse geldi mi bugün der. Şöyle şöyle özelliklerde birisi geldi der. Ona da kayınbabası olduğunu söylemez. Sana bir şey sordu mu der. Evet der. Hal hatırımızı sordu. Ev durumumuzu sordu. Ben de böyle böyle söyledim der. Sana bir tavsiyede bulundu mu der. Evet der. Bana kapının eşiğine sahip ol dedi. De dedi. Onun üzerine kapının eşiğine sahip ol dedi diyor. Der ki o gelen benim babamdı. Kapının eşiği de sensin. Sana sahip olmamı istedi. Yani dedi ki sen hanımına sahip ol yani. İki tane kadın, aynı baba, iki tane tavsiyede bulunuyor. Şimdi İbrahim Aleyhisselam gibi bir babanız olur da böyle önemli tespitler yaparsa onu dinleyin. Aile konusunda. Çünkü gerçekten aileler zaten pamuk ipliği gibi bir bağla bağlılar. En ufak bir şeyde bakıyorsunuz hemen aile dağılıyor zaten. Annenin babanın söylemesine bile gerek yok. Çünkü biz evliliklerimizi telefon üzerinden yapıyoruz. İnternet üzerinden yapıyoruz. Kızı internet üzerinden buluyoruz. Kendimiz evleniyoruz. Tamam mı? Babamıza, annemize sonra haber veriyoruz. Onların zaten sonra haber oluyor. Onların hiçbir dahli yok zaten. Ya da anne baba kızı buluyor ama onların yine bir müdahalesi yok. Onlar geziyorlar, toz, tozuyorlar. Gidecekleri yerlere gidiyorlar. Alacaklarını alıyorlar, satacaklarını satıyorlar. En son En son olarak iş anne babaya düşüyor. Şunu söyleyeyim, evlilik döneminde, e, yani nişanlılık dönemi diyeyim. Nişanlılık döneminde ki özellikle nişanlı çiftlerin birbirleriyle sık sık görüşmeleri evliliklerinde boşanmayla sonuçlanıyor. Çok sık görüşmeleri, gezip tozma, özellikle telefonla konuşmaları, özellikle telefonla konuşmaları en sonunda boşanmayla sonuçlanıyor. Bazılarınki iki ay sürüyor evlilikleri. Bazılarınki altı ay sürüyor. Bazılarınki bir sene sürüyor. Ama çok uzun boylu değil. Yaşlıların evlilikleri kaç sene sürüyor? Ölene kadar sürüyor. Ölene kadar sürüyor. Çünkü onlar birbirlerini seviyorlar. O gençler birbirlerini sevmiyorlar. Çünkü sevgi en ufak bir şeyde atılacak bir şey değil. Onların sevgileri menfaat üzerine. Çıkar ilişkisi üzerine. Sen benim dediklerimi yerine getirirsen sana itaat ederim. Sen benim dediklerimi yerine getirirsen ita- sana itaat ederim. Öyle bir çıkar ilişkisi var. Sevgi üzerine kurulu bir evlilik olmadığı için ya da Allah'ın, peygamberin razı olduğu bir evlilik olmadığı için evlilikler kısa sürüyor. Yani birinin gelip de boşa demesine falan gerek yok. Eskiden olsa tamam eyvallah. Ama şimdiki evliliklerde onu demeye bile gerek yok. Bu da Allah peygamber dinlenmediği için ne demek ya? Nişanlı birisi senin hanımın değil bir defa. Yabancı kadınlardan bir kadındır. Yabancı kızlardan bir kızdır. Nişanlı demek evli demek değil ki. Sen nikah kıymadığın sürece o seninle hiçbir bağı yoktur. Seninle hiçbir bağı yoktur. Nişanlı olmayan, yani nişanlı olan bir çift hiçbir bağı yoktur seninle. Sadece şu var. Sen diyorsun ki ey millet diyorsun, ben şuna talibim, bunu istemeyin diyorsun. Hatta nişanlılık döneminde senin istediğin birisini bir başkası talip olsa mekruhtur bu. Ama talip olsa ve onu ona verseler verirler yani. Çünkü nikah bağı yok ki. İslam'da nişanlılık diye bir dönem de yoktur arkadaşlar.
İslam'da nişanlılık dönemi de yoktur. İslam'da bir nikah vardır. Nikah öncesi vardır, nikah sonrası vardır. Nikah öncesi vardır, nikah sonrası vardır. Ya sen evlisin ya değilsin. Üçüncü ışık yok ki. Ya sen birinin evlisin ya değilsin yani. Adam desek ya ben vermiyorum sana kızımı kardeşim. Ne diyebilirsin? Nikahlı karımdır, alacağım mı diyeceksin? Değil ki. Onun için nişanlılık döneminde kesinlikle ve kesinlikle kız annesi babasıysa kızımı göndermiyorum kardeşim. Nişanlı olabilirsin. Ne zaman nikahlanırsın, evine götürürsün, istediğin gibi gezersin, tozarsın. Eğer oğlan babasıysanız, annesi ise müdahale edecek oğluna. Sen ikide bir de yabancı bir kızla ne işin var senin? Ya nişanlın, nişanlın da senin hanımın değil ki. İslam'da sadece görmek için gitmek var. Gidersin, görürsün, beğenirsin. Beğendikten sonra iş bitmiştir. Üç ay, beş ay eğer çok istiyorsan erken bir ay içerisinde, iki ay içerisinde evliliğini yaparsın, düğününü yaparsın, çıkarırsın. Onun ötesi yok yani. Onun için bugün eğer boşanmalarımızın çoksa yüzde ellilerde ya boşanmalar. Türkiye geneli diyorum. Yüzde kırk beşlerde evlilik işi boşanma. Çünkü evlenenimiz kadar boşananımız var. Ve bunun da faturasını, yani teknolojinin faturasını ödüyoruz biz. Teknolojiyi iyiye kullanacağımıza iyiye kullanamıyoruz. İşte telefondur, internettir, işte onlar, onları iyiye kullanamadığımız için, hep bu işlere kullandığımız için ne oluyor? İşler boşanmayla sonuçlanıyor. Evet. Ebu Derda'dan gelen bir rivayet radıyallahu anhu. Enne raculen etâhu fekâle inne li imra'aten. Dedi ki benim bir hanımım var. Ve inne ummi te'muruni bi talaqiha. Benim dedi annem de dedi onu boşamamı istiyor. Fekâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul el validu evsatu ebvabil cenne fe in şi'te feadi' zâlikel bab ey ihfazhu. Ravahu Tirmizi.
Ebu Derda radıyallahu anhu o adama cevap verme yerine genel bir kaideyi söyledi. Ona cevap vermedi. Ama genel bir kaide söyledi. Dedi ki ben dedi Peygamber Aleyhisselam'dan şunu işittim. Baba ya da baba anne, elvalid babadır ama anneye de şamildir yani. Çünkü diğer rivayetler var bu konuyla alakalı. Baba cennetin orta kapısıdır. Dilersen o kapıyı zayi et, dilersen muhafaza et. Bunun manası nedir muhterem Müslüman kardeşlerim? Anneni de küstürme, anneni de küstürme, babanı da küstürme. Eğer gerçekten o ailenin hanımının dindar olduğuna, seni Allah'a yaklaştırdığına inanıyorsan onu da muhafaza et. İki tarafı küstürme yani. Bir tarafı tutup da bir tarafı yıkma. Anne babayı bir tarafa atıp da hanımı tutma. Hanım, hanımı bırakıp anne babayı da. İki dengeyi tut yani. Dengeli ol. Çünkü sahabe radıyallahu anhum ona hanımını boşa demedi. Ama sadece Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bu rivayeti söyledi. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ettiler. Bir adam Ebu Derda'ya gelerek karım amcamın kızıdır dedi. Ben onu çok seviyorum. Annem ise onu boşamamı istiyor dedi. Ebu Derda şu cevabı verdi. Ben sana ne karını boşa derim ne de annene karşı gel derim. Bak bunu ben söylemiyorum. Sahabe söylüyor. Ama sana Resulullah Aleyhisselam'dan duyduğum bir hadisi söyleyeyim diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı anne cennete en ortadaki kapıdan girmeye vesile olur buyururken işte. Bu da Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde gelen bir rivayet. Dikkat edin. Öbüründe baba dedi. Burada da anne ifadesi geçti. Şimdi sen bu kapıya ister sıkı sıkıya yapış, istersen elinden bırak. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçen bir rivayet. Bu hadiste oğluna boşanması için ısrar eden anne olduğu, İbn-i Hibban rivayetinde ise baba olduğu açıkça görülmektedir. Bu da İbn-i Hibban'ın sahihinde geçen bir rivayet. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın rızası anne ve babayı hoşnut ederek kazanır. Allahu Teala'nın gazabı anne babayı öfkelendirmek suretiyle çekilir. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ettiler. Yani yapacağımız şey Ne anneyi babayı küstüreceğiz, ne de öbür taraftan öbür tarafı küstüreceğiz. Dengeli olmaya çalışacağız. Aile yuvamızı muhafaza edeceğiz ama bir taraftan da anne babayı da onlara da ne yapacağız? Onlara da edep, saygı içerisinde onlara itaat etmeye gayret edeceğiz. Bera bin Azib'den gelen bir rivayet radıyallahu anhu anhuma Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. El haletu bi menziletil ummi ravahu Tirmizi. Teyze anne yerindedir. Teyze anne yerindedir. Muhterem Müslüman kardeşim, şöyle boşlukları dolduralım. Yine kardeşlerimiz. Yukarıda da yer var ama yine siz boşlukları doldurun. Evet. Tabi bu hadisin sebebi vurudu var. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor. İmam Buhari ve Ebu Davud'da da bu hadis var. Bera bin Azib'in rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretin altıncı yılında Umre kazasını yapmak amacıyla Mekke'ye gitmiş. Fakat Umre yapmak maksadıyla Mekke'ye gitmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi o sene izin vermiyorlar. O Hudeybiye senesinde izin vermiyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öbür sene gidiyor. Aleyhisselam Umre'ye niyet etmiş. İhramlarını giymişler. Oraya kadar gitmişler fakat izin verilmemiş. Ertesi sene gidiyorlar. Bu olay Umre maksadıyla gittikleri sene, altıncı sene de gerçekleşiyor. Mekkeli müşrikler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem umre yapmasına izin vermemişler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le Mekkeli müşrikleri arasında bir anlaşma imzalanıyor ki buna Hudeybiye musalahası deniliyor. Bu da Hudeybiye'de yapılıyor bu anlaşma. Bu anlaşmaya göre Müslümanlar bir yıl sonra Mekke'ye gelecekler ve orada üç gün kalmak üzere umre yapacaklar. Ertesi sene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte Medine'den hareket etmiş, Mekke'ye gelmiş ve orada üç gün kalmışlar. Tam dönecekleri sırada Uhud gazvesinde şehit olan Hazreti Hamza radıyallahu anh'un kızı Umame veya Umare radıyallahu anha Peygamberimizin arkasından ağlayarak amcacığım, amcacığım diyerek bağırmaya başladı. Hazreti Ali radıyallahu anhu bu yavruyu kucakladığı gibi devesinin üzerine koydu. Sevgili hanımı Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a uzattı. Amcanın kızını al dedi.
Amcanın kızını al dedi. Medine'ye varınca bu yetim yavruyu evine almak için üç kişi arasında anlaşmazlık çıktı. Birincisi Hazreti Ali radıyallahu anhu, ikincisi Hazreti Ali'nin abisi Cafer-i Tayyar, Cafer bin Ebi Talip, üçüncüsü de Zeyd bin Harise'dir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın azatlı kölesi. Birisi diyor ki o amcamın kızıdır. Onu terbiyesini, bakımını ben üstleneceğim. Benim hakkımdır diyor Hazreti Ali. Cafer bin Ebi Talip, Cafer-i Tayyar radıyallahu anhu, o benim de amcamın kızı. Olduğu gibi karım da onun teyzesidir diyor. Benim hanımım da onun teyzesidir. Onun benim alıp götürmem daha uygundur der. Zeyd bin Harise de o benim din kardeşimin kızıdır. Bana herkesten daha yakındır diyerek ortaya çıktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu hadisi söyler. El hâletu bi menziletil um der aleyhisselatü vesselam. Teyze anne yerindedir der. Ve alır Cafer-i Tayyar'ın hanımına verir. Çünkü teyzesidir o. Yani akrabalıksa Hazreti Ali'nin de akrabası, Cafer'in de akrabası. Akrabalık yönleri de eşit. Ama Cafer-i Tayyar'ın hanımı yönünden de bir akrabalık var ki o teyzesi. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alır, onu teyzesine verir. Ve teyzesinde kalır. Ve üç yakınına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iltifatlarda bulunur. Der ki Hazreti Ali'ye, sen bana bağlısın, ben de sana der. Cafer-i Tayyar'a der ki, senin hem görünüşün hem de huyun bana benzerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zeyd bin Harise'ye de sen bizim kardeşimiz, dostumuzsun diyerek gönlünü alır. Bu da İmam Buhari'nin Sulh bölümünde geçen bir rivayet. Esma binti Umeys radıyallahu anha teyzesidir. Onu himayesine alır ve ilk Müslümanlardan olup çok değerli bir sahabiyedir. Meymune annemizin de kız kardeşi olması hasebiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de baldızıdır. Peygamberimiz de aynı zamanda baldızıdır. Esma radıyallahu anha müşriklerin eza ve cefasından kurtulmak amacıyla kocasıyla beraber Cafer bin Ebi Talip'le beraber Habeşistan'a hicret eden kadınlardandır. İki tane hicret geçirmiştir. Bir Habeşistan'a, orada kalırlar. Daha sonra da Medine'ye gemi yoluyla gelirler.
Cafer radıyallahu anh'unun Mute Savaşı'nda şehit olmasından sonra önce Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile evlenir. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'unun vefat edince onun elleriyle yıkar. Daha sonra ise Hazreti Ali radıyallahu anhu ile evlenir. Tam on dört yıl boyunca Habeşistan'da kalırlar. Çünkü İslamiyet'in ilk yıllarına giderler ve Medine'nin Hayber Savaşı'nda, yani Hayber Savaşı döneminde e, Hazreti Cafer radıyallahu anhu ve diğer Müslümanlar o zaman gelirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu ifadeyi kullanır, meşhurdur. Ben Hayber'in fethine mi yoksa Cafer'in gelişine mi sevineyim der Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yakın bir dönem sonra da Mute Savaşı çıkar ve orada şehit olur. Tabii çocuk bakımı ile alakalı İslam'ın, İslamiyet'in hükümleri var. Onları da geçelim. Amr bin Abese radıyallahu anhu'nun rivayeti şöyle dedi. Dehaltu ala nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem bi Mekke'te, yani fi evveli nübüvveti, nübüvvetin ilk yıllarında. Fekultu lehu ma ente. Daha tabi sahabe Amr bin Abese peygamberlik nedir, din nedir onu da bilmiyor. Diyor ki İslamiyet'in tam peygamberliğin ilk yıllarında dedi ki sen kimsin dedi peygamberimize. Peygamberimiz dedi ki kâle nebiyyun, ben dedi peygamberim dedi. Fekultu ve mâ nebiyyun, peygamber nedir dedi. Seher onu soruyor. Peygamber nedir? Kâle erseleniyallahu teala, Allah beni gönderdi. Peygamberimiz. Ya bizde olsa böyle bir şey, ya sen daha peygamberi bilmiyorsun ya. Bilmeyebilir ya, olabilir. Bizim görevimiz öğretmek. O insanlara dini öğretmek, İslam'ı öğretmek, öğreteceğiz bizim. Görevimiz bu. Fekultu bi eyyi şeyin erseleke. Allah seni madem gönderdiyse neyle gönderdi seni? Kâle erseleni bi silatil arham ve kesril evthân ve en yuvahhadallahu la yüşreke bihi şeyun. Ravahu Müslim. Akrabayı koruyup gözetmek, putları kırmak ve Allah Celle Celaluhu birleyip ona hiçbir şeyi ortak koşmamak üzere Allah beni gönderdi. Hadisi İmam Müslim rivayet ettiler.
Ana babaya karşı gelmenin ve akraba ile ilgiyi kesmenin haram olduğu ile alakalı ayet-i kerimeler var. Konuyla alakalı hadis-i şerifler var. Rabbim hayat verirse inşallah gelecek haftada oradan devam ederiz inşallah. Rivayet ettiler. Rabbim okuduğumuz hadislere gereği gibi iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine daha anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.